Gençler hepinize merhaba. Şimdi TYT Türkçe 2025 yaz kampına başlıyoruz. Ne demiştim? Programda her gün TYT'den birer konu, AYT Edebiyat'tan birer konu, canlı yayınlarda TYT Türkçe o gün ne anlattıysak onun soru çözümü, AYT Edebiyat'tan ne anlattıysak onun soru çözümü ve son 23 yılın dil bilgisi sorularına başlıyorum. İnşallah bize çok faydalı olacak. Şimdi sözcükte anlamı iki videoda bitireceğiz. Kelimede anlam, sözcük bilgisi. Anlam bakımından sözcükler diye ayırabiliriz. Bakın kelime bilgisini şöyle ayıralım. Diyelim ki A anlam bakımından sözcükler, B sözcükler arasındaki anlam ilişkileri diye iki kısma ayırmak daha mantıklı olur. Anlam bakımından sözcüklerden kastımız şu: Gerçek anlam, yan anlam, mecaz anlam, deyim, terim, argo, soyut, somut. Bir de bunların neyi vardı? Somutlama ve somutlaması vardı. Ve bir de sözcükler arası anlam ilişkileri. Eş anlamlı, yakın anlamlı, zıt, eş sesli, ikileme, yansıma, atasözü, dolaylama, anlam genişlemesi, anlam daralması, anlam iyileşmesi, anlam kötüleşmesi, güzel adlandırma. Bunların hepsini tek tek bilelim ki gençler işimize yarasın. Yani işimizi çok detaylı ve temiz yapalım. Bir boşluk kalmasın. Şimdi sözcük ne? Cümlenin anlamlı en küçük birimlerine ya da tek başına anlamı olmadığı halde cümle içinde anlam kazanan anlatım birimine ne denir? Kelime. Kelime insanlar arasında anlaşmayı sağlayan dilin anlamlı en küçük parçası mıdır? Evet. Mesela ben size telefon dediğimde bir şey çağrıştırıyor. Bak bir anlam yok. Ne? Telefonu getir mi götür mü? Böyle bir şey belli değil. Ama telefon dediğimde aklınızda bir şey çağrışıyor. Su dediğimde aklınızda bir şey çağrışır. Ama su deyince neyi tam olarak kastettiğim belli değil. O yüzden kelimeler tek başına anlam ifade etmez. Cümle içinde anlam kazanır. Kelimelerin belli bir düzen içinde bir araya getirilmesiyle anlaşma sağlanmış olur, değil mi? Tek başına anlaşma olmaz. Sözcükte anlam, kelimeler de dil gibi canlı varlıklardır, değil mi? Dil canlıdan kastı değişir, dönüşür, yeni kelimeler alır içine, Çince'den kelime alır, Arapçadan alır veya verir. Sahip oldukları anlamların dışında zamanla yeni anlamlar kazanabilirler mi? Kazanabilirler. Mesela 100 sene önce arabaya araba derken ne kastediliyordu?
Yani at arabası diyelim veya el arabası. Şimdi çok farklı şeyler kastediliyor değil mi? Bu özellikler hem kelimenin kendisine ait olabilir hem de diğer kelimelerle olan anlam ilişkisini gösterebilir. Yani kelime artık diğer kelimelerle ilişkiye girdiği için de farklı anlamlar kazanabilir. Burada kelimelerin anlam özelliklerinin yanı sıra kelimeler arasındaki anlam ilişkileri de karşımıza çıkar. Yani araba kelimesi artık teknoloji kelimesiyle iç içe geçtiği için ne oldu? Farklı anlamlar kazandı mı? Kazandı. Kelimeler tek başına anlamlı olabildikleri gibi cümlede veya söz içinde kullanışlarına göre yeni anlamlar kazanabilir. Bak ben desem ki şu suyu getir. Bardaktaki suyu kastetmiş olabilirim değil mi? Gözle gördüğümüz zaman. Şu suya bak dediğimde okyanusu da kastetmiş olabilirim. Irmağı da kastetmiş olabilirim. Denizi de kastetmiş olabilirim. Gölü de kastetmiş olabilirim. Şelaleyi de kastetmiş olabilirim. Yağmuru da kastetmiş olabilir miyim? Olabilirim. Bu kelimenin çok anlamlılığıdır. Anlam bakımından kelimeler ve kelimeler arasındaki anlam ilişkileri şunlardır. Şimdi biz az önce yukarıda ne dedik? A dedik. Anlam bakımından sözcükler dedik. Kelimelerin taşıdıkları anlamlar maddeler halinde şöyle sıralanıyor. Bakın bir diyeceğiz gerçek anlam. Farklı renklerle yazayım. Şimdi gerçek anlam. Bir diğer ismi temel anlam. Kelimelerin taşıdıkları ilk ve genel anlama gerçek anlam denir. Şimdi gençler ben size desem ki su deyince aklınıza ilk ne geliyor? Ya da su deyince aklınıza gelmesi gereken ilk anlam nedir? O zaman doğru ifade bu. Bak, gelmesi gereken. Anladınız mı? Ekmek deyince aklınıza gelmesi gereken ilk kelime neyse gerçek anlamı odur. Unutmayın, kelimelerin sözlükteki ilk anlamıdır. Bir kelimenin birden fazla gerçek anlamı olabilir mi? Olabilir. Tamam mı? Buna ne denir? Bir diğer ismi temel anlamda söylenebilir. Mesela ağız dendiğinde ilk akla gelmesi gereken nedir? Senin şu an burnunun altındaki o ağzındır. Bu gerçek anlam, temel anlam, organdır. Peki o çok boş boğaz ya da boğaz kelimesi diyeyim mesela. Örneği oradan vereyim. Şu sarı çok gözükmüyor. Beğenmedim sarıyı. Boğaz deyince aklınıza ilk gelmesi gereken nedir? İnsan boğazı. O çok boş boğaz biri deyince oradaki boğaz senin çenenin altındaki boğazın mı? Hayır.
Artık bu mecaz oldu. Bu artık bir organ adı da değildir. Gerçek anlamda değildir. Temel anlamda değildir. Soğuktan su boruları patlamış. Gerçek anlam. Ayağında eski bir spor ayakkabı var. Seni ayağımın altına alırım dediğimde buradaki ayak gerçek anlam mı? Hayır, mecaz anlam. Bak biraz sonra toprak bir yola girdik. Onu yola getir. Bak anladın mı? Biri gerçek, biri mecaz. Kanadı kırık bir martı gördüm. Bu gerçek. Kanadımı kırdılar. Soğuk sudan boğazı şişmişti gibi. Yataktan kalkarken başımı duvara çarptım. Dün gece erken yattım. Sıcak çorbayı içince rahatladım. Mesela sıcak kelimesini farklı bir anlamda da kullanabilirsiniz değil mi? Sıcak. O bana çok sıcak davranıyor dediğinde ne olur artık? Gerçek anlam olmaz. Mecaz anlam olur. Dolaptan temiz elbiselerini çıkardı. Çok temiz bir insan o dediğimde tabii cümledeki anlamına göre buradaki onun kişiliğini anlatmak istiyorsam bu mecaz anlamdır gibi gibi. Ahmet'in burnu iyi koku alır. Onun burnu pislikten çıkmaz dediğimde de mecaz anlam yapmış olurum gençler. Örnekleri anladınız umarım. Şimdi yan anlam. Temel anlamıyla bağlantılı olarak zamanla ortaya çıkan değişik anlamlara ne denir? Bak yan anlam. Şurada bir ayırt edici nokta var. Gerçek anlamla bağlantısı var. Hangi yönden bağlantısı var? İşlev. Bak işlev. Şimdi geleceğiz. Sözcüğün gerçek anlamının dışında ancak gerçek anlamıyla az çok yakınlık taşıyan yeni anlamlar kazanmasına denir. Ya yakıştırmadır ya benzerliktir. Yani ilgi de olabilir, işlev de olabilir. Şimdi burada muazzam örnekler var. Mesela göz dendiğinde ilk aklınıza gelmesi gereken nedir? Organ olan göz. Allah'ın size verdiği göz. Kelimenin temel anlamı olan organ adıdır. Ama iğnenin gözü. Bak bir benzerlik var değil mi? Çantanın gözü. Benzerlik. Masanın gözü. Benzerlik. O ne anasının gözüdür dediğimde buradaki ne olur? Mecaz olur. Şimdi biz bunlara ne diyoruz? Yan anlam. Bak mesela düşmek kelimesi meyveler tek tek yere düştü. Buradaki düşmek gerçektir. Çocuğun pantolonu düşüyordu. Bu yılın ilk karı düştü. Kavakların gölgesi yola düştü dediğimde de bunlar yan anlamdır. Hocam çocuğun pantolonu düşüyordu. Bak düşmek nedir? Bir yerden bir yere etki tepki uygulama değil midir? Şimdi havadan gök taşı düştü dediğimde gerçek anlam. Yukarıdan aşağıya ayakkabı düştü dediğimde gerçek anlam. Buradaki düşmenin ne demek olduğunu anlayabildiniz mi? Somutluk kesinlikle var. Diğerlerinde de somutluk var ama. Yani etki tepki meselesi olacak. Tamam mı? Mesela İşte yılın ilk karı düştü örneğiyle gökten göktaşı düştü örneği arasında fark vardır. Biri gerçekten düşmek eyleminin belli bir mesafede bir yerden bir yere çakılması anlamındaysa gerçek anlam, ama diğeri mecaz anlam gibi düşmek. Gözümden düştün dediğimde de bu da mecaz anlamdır. Unutmayınız. Beşiktaş sırtlarına ağaç dikiyorlar. Bak insan sırtına benzeyen bir yönü var. Uçağın kanadı, bak kanat değil mi? Kuşa benzetilmiş. Başı kırık bir çiviyi benzetme var değil mi? İnsan başına benzediği için. Şimdi bu dalda başarılı olabileceğimi sanıyorum. Dal, ağaç dalı, köprünün ayağı, işlev var değil mi? İnsan ayağı ne işe yarar? Onu ayakta tutmak. Köprünün ayağı ne işe yarar? Onu ayakta tutmak. O zaman işlev. İşlev deyince aklınıza ne gelecek? Ne işe yaradığıdır. Çok güzel örnekler verdim, geçiyorum. Şimdi somutlama ve soyutlaştırma var. Önce bir yudum su eşliğinde önce somuttan bahsedelim. Ona birazdan geleceğiz ama somut ne? 5 duyu organından herhangi biriyle algılanabilen kavramlardır. Soyut ise 5 duyu organının hiçbiriyle algılanamaz. Bu çok basit bir şeydir. Kalem görüyorsun. Rüzgar görmüyorsun ama hissediyorsun. Bak iki uç örnek. Soyut. Akıl. Bak beyin ayrı bir şeydir. Akıl farklı bir şeydir aslında. Beyin somut olandır. Akıl yani zeka görülen bir şey değildir. Görülen bir şey değildir. Hissedilebilen bir şey değildir. Soyut bir kavram olduğu için biz buna ne diyoruz? Soyut diyoruz. Şimdi bakın ne diyor? Dilimizdeki kelimeler sadece bir anlamda kullanılmaz değil mi? Birden fazla anlamı olabilir. Mecaz, gerçek, yan, terim. Yani bir kelime birden fazla yerde ve çok farklı anlamda kullanılabilir. Somutlaştırma ve soyutlaştırma dilimizdeki kelimeler için her zaman mümkün müdür? Mümkündür. Somut anlamıyla geçilen yer demek olan yol kelimesi yöntem, metot anlamına gelerek soyutlaşmıştır. Şimdi bunları daha detaylı ben videonun sonunda işleyeyim en iyisi gençler. Daha sağlam olsun bizim için. Şimdi yakıştırmaca ne demek? Kendi adı olmayan ya da adı olduğu halde bilinmeyen varlıklar çeşitli özellikleri nedeniyle uygun olan kelimelerle adlandırılır. Bak buna yakıştırmaca denir. Yan anlamın biraz farklısı gibi. Şimdi uçağın kanadına özel bir isim veriyor muyuz? Hayır bak uçağın kanadı diyoruz. Özel bir ismi yok. İşte yok. Masanın gözü yok. Masanın gözü diyoruz. Ayrıca bir isim verilmemiş. Bir tamlama halinde. Ayakkabının burnu, köprünün ayağı. Yani yan anlamın alt bir başlığı gibi düşünebilirsiniz bu yakıştırmayı. Dikkat edin, ne demek istediğimi anladınız. Bakın bunlar Yan anlamdır ama artık uçağın kanadına özel bir isim verilmiyor değil mi? Mesela işte biz telefona bakın telefon diyoruz değil mi? Özel bir isim var. Kulağa gelen ses demiyorum. Anladınız mı? Direkt telefon diyoruz. Mecaz anlam. Bir sözcüğün gerçek anlamının tamamen dışında, uzağında, yan anlamın uzağında kullanılmasına ne denir? Mecaz anlam denir. Gerçek anlamın tamamen uzağındadır. Alakası yoktur. Bak şimdi bu konuyu bir daha açmayacağım. Açmak nedir? Gerçek anlamı. Örneğin kapıyı açmak. Aç. Bak bir şeyi açmak, kapalı olan bir şeyi açık konuma getirmektir. Yan anlam, bakın yan anlam ve gençler unutmayın yakıştırmaca. Bunları gerçek anlamın bir alt basamağı gibi düşünebilirsiniz. İşsizlik sorunu hükümeti terletecek, yani onu yoracak. Buradaki terlemekten kastı mecazdır. Derdim çoktur, hangisine yanayım? Yanmak gerçek anlamı dışında. Doktora boş gözlerle, gözün içi boş mu? Hayır. Anlamsız ifadelerle bakmış. Tatlı sözler. Tatlı normalde nedir? Hissedilen bir şeydir, somuttur ama burada ne olmuş? Tatlı sözler. Bak soyut hale gelmiş. Anladınız mı? Şimdi size burada muazzam bir konuyu anlatacağım. Şimdi bakın gençler. Tatlı sözler. Tatlı kelimesi normalde soyut mudur, somut mudur? Bu somut bir kelimedir. Siz somut bir kelimeyi cümlede soyut hale getirirseniz buna ne yapmış olursunuz? Aynı zamanda soyutlaştırma yapmış olursunuz. Tabii o kelime tek başına değil, cümledeki anlamıyla beraber. Şimdi tatlı sözler ne oldu? Anladınız mı soyutlaştırma nedir? Bak soyutlaştırma. Başka bir örneği de birazdan vereceğim. Mecaz anlamı anladınız mı? Çok basit. Hiçbir özelliği, zorluğu yoktur. Kitapları taşırken kolum koptu. Mecaz gerçekten kopmadı. Yoruldum. Onun pişkinliğine, yani vurdum duymazlığına. Pişkinlik nedir? O gerçekten pişmiş mi? Hayır. Değil. Gibi gibi gibi. Cesaretinin kırılmasına, kırılmak, ortadan ikiye bölünmek veya orantısız bir şekilde bölünmek. 33 santime 67 santim ne yaptı? 100 santim. İlla ortadan ikiye bölünmesine gerek yok. Parçalanmak, ufalanmak kırılmanın gerçek anlamıdır. Burada mecaz olmuş. Şimdi bak mecaz anlamlar benzetme ve ilgi yoluyla yapılır değil mi? Farklı yollarla yapılır. Benzetme yoluyla yapılanlardan biri de istiaredir. Bunu edebi sanatlarda görüyoruz. Tabii bu Türkçe kısmında çıkmıyor ama. Şimdi bunları geçiyorum.
Bakın şuradan devam edelim. İlgi yoluyla yapılanlara ad aktarması denir. Ad aktarmasında benzetme amacı olmaz. Bak, ad aktarmasında benzetme amacı yok. Şimdi ad aktarması nedir? İç dış, parça bütün, neden sonuç, sanatçı yapıt, yer insan, yer olay gibi ilgiler vardır. Aşağıdaki cümleler ad aktarmasına örnektir. Ad aktarması ayrıca mecaz-ı mürsel adıyla söz sanatlarında da işlenir mi? İşlenir. Bak şimdi ne demek? Örneklerden gel. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey nazlı hilal. Şimdi bu bir ad aktarmasıdır. Mecaz-ı mürseldir. Daha güzel bir örnek vereceğim. Aklınızda daha da iyi kalsın. Şimdi Orhan Veli'yi okuyor musun? Ben Orhan Veli'yi okuyamam ki. Çünkü o bir insan. Burada kastedilen ne? Onun eseri. Anladınız mı bak? Adamı söylemiş, eseri kastetmiş. Bu olaylar Ankara sessiz kalıyor. Ankara hükümeti. Ankara şehri kastedilmiş ama başkası söylenmiş. Ayağını çıkarmadan girebilirsin. Bak ayağından kastı ne? Yani ayakkabı. Ayakkabını. İç dış parça bütün. Bak güzel bir örnek de burada. Saçını kestir demedim. Yani saçını kestir demedim mi? O aslında burada pek olduğunu sanmıyorum ama saçını kestir. Bu örneğe bakacağım. Deyim. Deyim anlam. Şimdi deyimler üzerinde biraz duralım. Deyim en az iki kelimenin kalıplaşarak yeni bir anlam kazanmasıyla oluşan mecazı sözlerdir. Kelimelerden biri veya her ikisi anlam kaybına uğrar. Ama biri kesinlikle mecazdır. Tabi ikisi de gerçek anlamda olan deyimler var mı gençler? Tabi var. Şimdi bak bu sözlerle gönlümü almış mıydı? Gönül almak mecazdır. Gönlünü nasıl alacaksın? Elini sokup içine kalbini mi çıkaracaksın? Hayır. Kendi düşüncelerinde ayak diriyordu, yani inat ediyordu. Korktuğu başına geldi. Geldi başının üzerine konmadı. Değil mi? Biraz fazla detay giriyorum. Gerek yok aslında. Dudak bükmek, pire için yorganı yakmak, boğaz boğaza gelmek, baş ağrıtmak, aklı yatmak. Unutmayın. Bir de şunu unutmayın. Deyimler cümlede yüklem olursa sakın ayırmayın. Ağzı açık, can kulağıyla dinliyordu, dikiş tutturamadı, çenesi düştü, göze girdi, gözümüzü korkuttu, gözden düştü, kafa yorma, eli uzun, ayak altı gibi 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 gibi. Deyimlerin özellikleri, bu videonun son kısmı deyimlerin özellikleri olsun. Deyimler kalıplaşmış sözler midir? Evet. Sen bir kelimenin yerine başka bir tanesini getirebilir misin? Yerini değiştirebilir misin? Atabilir misin? Hayır. Sakın bunu yapmayın. Mesela bakın gençler, notlarım çok güzel. Başka bir hocamın notlarından da yararlandım. Yüzün ak olsun yerine yüzün beyaz olsun denilebilir mi? Ak, beyaz eş anlamlı ama gelemez. Ocağına incir ağacı dikti yerine ocağına çam ağacı dikti dersen olmaz. Ayıkla pirincin taşını, ayıkla bulgurun taşını gibi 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 bunların hiçbirini gençler getiremezsiniz. Lütfen buna dikkat edin. Araya başka kelimeler Girebilir mi? Bak çok harika bir deyim kuralı. Başını derde sokmak bir deyimdir. Başını son günlerde hep derde soktu. Şimdi sen bunu sınavda gördün. Ulan deyimin arasına başka kelime girmiş. O zaman demek ki deyimi bozmuş. Hayır. Şimdi pilimiz de bitiyor. Bak ne diyor? Başını hep derde soktu. Araya başka kelime girebilir miymiş? Girebilirmiş. Hiçbir sıkıntı yok. Buna dikkat edin. Ama burada sizin dikkat etmeniz gereken nedir gençler? Araya başka kelime giremez. Bakın araya başka kelime girebilir ama kelimelerin yeri değiştirilemez. Eş anlamlısı getirilemez. Başkası kullanılamaz, kullanılamaz gibi gibi gibi. Geldik buraya. Deyimler kısa ve özlü anlatmalardır. En fazla bir deyim kaç kelime olabilir ki? 3, 4. Az sözle çok şey anlatır. Çam sakızı çoban armağanı. Yani sana sürprizim var değil mi? Çok güzel bir şeyi anlattı bak. Dili çözüldü. Mesela birini düşünün 20 yıldır konuşamıyor. Böyle bir sıkıntısı olmuştur. Hastalığı olmuştur. Bak biz bu 20 yılı ne yaptık? Dedik ki dili çözüldü. Çok şey, az şeyle çok şey anlattık değil mi? Anladınız mı mantığı? Dilini yutmak, dilinde tüy bitmek gibi. Diğer bir kural. Deyimler en az iki sözcükten oluşur. En az iki. Bu özellik deyimi mecazdan ayırır. Heh, anladınız bunu. Şimdi mecaz. Örneğin tek kelimeyle mecaz yapılıyor değil mi? Gerçek anlam. Mesela ayak. Ayağım acıyor. Buradaki ayak gerçek anlam. Seni ayağımın altına alırım. Mesela buradaki ayak da mecazdır. Ama deyimler en az iki sözcükten oluşur. Deyimler ya kelime öbeği ve mastar şeklinde olurlar ya da cümle şeklinde olurlar ki bunların bir kısmı gerçek olaylara veya öykücüklere dayanır. Şimdi bu benim az önce yukarıda açıkladığım, bak ne dedik? Dedik ki deyimler kelime öbeği veya mastar şeklinde olurmuş. Ağzı açık, kulağı delik. Bak bu kelime öbeğidir. Eli uzun, kaşla göz arasında. Bulanık suda balık avla, mak mek. Yani mastar şeklinde ne demek? Sonu mek mak ile bitmek. Değil mi? Gözden düşmek, can kulağıyla dinlemek, köprüleri atmak, kafayı yemek, aklı almamak gibi kelimeler de mastar şeklindeki deyimlerdir. Deyimler cümle şeklinde olurlar ki bunların bir kısmı gerçek olaylara ya da öykücüklere dayanır. Kısa öykücüklere bak. Deyimler normalde çok azı cümle şeklindedir. Yani atasözleri hepsi cümle halindedir ama deyimler değildir. Yorgan bitti, kavga bitti. Yorgan gitti, kavga bitti. Bu bir deyimdir. Dostlar alışverişte görsün. Çoğu gitti, azı kaldı. Allah bana, ben de sana. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Tut kelin perçeminden gibi gibi gibi. Ne şiş yansın ne kebap. Fol yok, yumurta yok gibi.
Deyimler özel anlamlı sözler midir? Evet. Özeldir değil mi? Atasözleriyle arasındaki farklara bir bakalım. Deyimler genel yargı bildirmez. Atasözleri bildirir miydi? Bildirirdi. Mesela sakla samanı gelir zamanı. Buradaki mesele saman mıdır? Hayır. Değerli bir şeyi sakla, onun elbet kullanılacağı bir zaman gelir. Deyimler bir kavramı belirtmek için bulunmuş sözlerdir. Yani bir kavram. Mesela işte bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Bak burada hatır kavramını ne üzerinden anlatmışım? Deyim üzerinden anlatmışım değil mi? Deyimler öğüt vermez. Atasözleri ise genel anlamlı sözlerdir. Ders verir, öğütte bulunur. Deyimle atasözünü ayıran en önemli nitelik neymiş? Birinin genel öğüt veriyor olması, deyimlerin ise öğüt vermiyor olmasıdır. Mesela bak, işleyen demir ışıldar atasözüdür. Çalışmanın önemidir. Sen bununla ilgili paragraflar yazabilirsin değil mi? Bu yargı dünyanın her yerindeki insan için aynı mıdır bir de? Genel geçerdir. Ama misafirimizi kapıda karşılayalım dediğinizde bu sadece Anadolu adetlerinde vardır. Her yerde genel geçer bir kural değildir. Deyimlerin çoğunda kelimeler gerçek anlamdan çıkarak mecaz anlam kazanır değil mi? Bak çantada keklik, yani o elimde, avucumda. Bak anlatırken bile mecaz kullanıyorum. Ağzı açık dinledi. Kulağı deliktir onun. Yani her şeyi dinliyor. Abayı yakmak, devede kulak az bir miktar değil mi? Hapı yutmak, fol yok, yumurta yok gibi gibi. Bazı deyimler ise anlamlarından çıkmamışlardır. Yani gerçek anlamda kullanılırlar. Çoğu gitti, azı kaldı. İsmi var, cismi yok. Adet yerini bulsun. Allah bana ben de sana. Yükte hafif, pahada ağır gibi gibi deyimler de gençler olanı, durumu olduğu gibi aktardığı için gerçek anlamında kullanılmışlardır. Deyimler cümlenin öğesi olabilir mi? Olabilir. Cümlede başka görevler de alabilir mi? Alabilir. Hatırlarsanız ben en baştan ne dedim? Deyimler cümlede yüklem olursa ayrılmaz. Üzüntüsünden ağzını bıçak açmıyordu. Ağzını bıçak açmıyordu yüklem. Ağzını bıçak açmıyordu. Neden? Üzüntüsünden. Bak cümlede özne yok. Bir cümlede özne olmayabilir mi? Olabilir. Damarıma basmadan konuşmaz mısın? Nasıl konuşamaz mısın? Damarıma basmadan. Aslan payı. Bak aslan payı bir kelime grubu deyimidir. Yani illa hepsi mastarlı. Yani hepsinin içinde mek maklı ifade olmak zorunda değildir. Gözden düşmek, göze girmek, etekleri zil çalmak. Bak hep sonunda ne diyorum? Mak, mek gibi. Ama aslan payı, dik kafalı gibi deyimlerse kelime grubu deyimidir. Yani içinde mek mak yoktur. Kafiyeli deyimler de vardır. Ele verir talkımı, kendi yutar salkımı şeklinde. Terim anlamla bitiriyoruz gençler. Geri kalanı da ikinci videoda yarın devam ediyoruz. Ayın 22'sinde, bugün ayın 21'i. Bunun canlı soru çözümlerinde yapacağım gençler. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.